A Milli Takım Kaptanı Hakan Çalhanoğlu, Bulgaristan maçında A Milli Takım formasıyla yüz iki kez sahaya çıktı. Hakan, E Milli Takım formasını en çok giyen oyuncular sıralamasında üç sırada yer alan Bülent Korkmaz'ı yakaladı. A Milli Takım formasını en çok giyen oyuncular sıralamasında yüz yirmi maçla Rüştü Reçber ilk sırada bulunuyor. Lefter ve Cenk'i geçti. Ayrıca maçın ilk golünü kaydeden Çalhanoğlu, E Milli Takım formasıyla yirmi iki golünü kaydederek, Lefter Küçükandonyadis ve Cenk Tosun'u geride bıraktı. Play-off maçlarında yer almak istiyoruz. Çalhanoğlu maç sonu yaptığı açıklamada, bizim için önemli bir galibiyetti. Herkes dört ila sıfır beş ila sıfır bekliyordu ama biz zor maç olacağını biliyorduk. Sarı kart mevzusu var, hocamızla değerlendireceğiz. Hocayla konuşuruz. Play-off maçlarında yer almak istiyoruz. Risk almamak lazım. bir. Torbaya girdik. Değerlendireceğiz ve sonrasına bakacağız, ifadelerini kullandı.